Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Jaguar X K R fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet iki bin sekiz model seksen iki bin kilometrede arkadan itiş benzinli otomatik vites bir aracımız var. Aracımız iki milyon sekiz yüz elli bin lira, İstanbul Maltepe'de bulunan bir araç. Aracımız tek kapı, dört egzoz, iki sağda iki solda. Aracımız gümüş grisi bir araç. Far detayları bu şekilde, jantlar bu şekilde, gayet sport ve atik diyebiliriz. Aracın iç tasarımına göz attığımız zaman koltuklarda herhangi bir yıpranma yok. Vites gayet hoş ve estetik, yol bilgisayarı vesaire burada. Kadran burada iki yüz yetmişlik bir kadranı var, hatta iki yüz seksen sanırım. Gayet sport bir araç. Burada da bir yön şeyi var gördüğünüz gibi pusula tarzında, gayet güzel. Yönünüzü bulmanız açısından. Vites detayı bu şekilde, start stop düğmesi burada. Gayet hoş bir araç. Diğer bir aracımıza göz atacak olursak aracımız iki bin yedi model benzinli otomatik vites, seksen altı bin beş yüz kilometrede. Fiyatı iki milyon altı yüz doksan beş bin lira, İstanbul Sarıyer'de bulunan bir araç. Arkadan bu şekilde gözüküyor. Arka çapraz bu şekilde, bu araca siyah çok yakışmış diyebilirim. Aracın koltuk rengi bu şekilde, ahşap detaylar da var. Bu da gayet hoş olmuş ve yakışmış. Direksiyon detayları da bu şekilde. Kafanıza takılan herhangi bir soru ve çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.